Egemen? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Dün akşam bu edebiyatçının ne işi vardı sizde?
Yardıma geldi. Aradık seni açmadın. Mahir benim komşum.
Biliyorum, sürekli berabersiniz zaten. Siz abimle birbirinize söz verdiniz. Mine seni bu herifle görürse ve abimin kulağına giderse ne olur hiç düşündün mü? Ya nasıl yaparsın böyle bir şey?
Egemen. Abim beni istemedi. Anladın mı?
O senden asla vazgeçemez. Böyle mi kandıracaksın beni? Bahanem bu mu?
Bahane mi? Ne yani? Bahane mi yapıyorum ben? Bekle burada.
Ben duyacağımı duydum abla. Konuşmamıza gerek yok artık.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bekleyeceksin. Bekle. Al. Oku bunu. O zaman anlarsın. Kim kimden vazgeçmiş. Kim sözünden dönmüş anlarsın.
Aslında sana mektup yazmayı denedim birkaç kere. Ama pek beceremedim açıkçası. Kısmet satırlara sığmayan yüreği bir cezaevi avlusunda söküp zarfa koymakmış. Sen de ben de sonumuzu biliyorduk. Kendimizi avutup durduk Sunam. İkimiz de İnce Mehmet'in Mehmet'le Suna'nın yakasını bırakmayacağını biliyorduk. Bundan sonrası yalnız senin hayatındır. Onu da görüş günlerinde, af haberlerinde heba etme. Yoluna, yarınına bak. Kur hayatını. Beni de görmeye falan gelme. Haydi eyvallah.